Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Bugün sizlerle Gülmeme Challenge videosunda karşınızdayım. Yani canlı ders falan da gülürsem ya ekşi turşusu içeceğim ya da acı biber. Acı turşu gördüğünüz gibi üstünde ne kadar şey var. Onları yiyeceğim. Tabi bunu AG Dobro'dan gördüm. Bir dakika videoyu durdurmam gerek çünkü bir şey oldu. Arkadaşlar su dökülmüştü, yani ıslanmıştı. Ben de az peçeteyle sildim. Şimdi videomuza başlayalım. İnşallah gelmem yani. Bu arada AG Dobro kanalından da abone olun.
Anne, ders başladı. Öğretmenim, ben bütün ödevlerimi yaptım. Annem yapmamış. Öğretmenim, bakın ben çiçek oldum. Beni duymuyor mu ya? Öğretmenim, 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 ben cevap verebilir miyim? <laughs> Öğretmenim, çişim geldi. Öğretmenim, öğretmenim, arkadaşım Ahmet sizi dinlemiyormuş. Bana gülen kaka gönderdi. Anne, öğretmenim beni
<laughs> Arkadaş şimdi güldüm. Şimdi acı turşu yesem mi? Hadi sizin iyiliğiniz için acı turşu. Bayağı acı gibi gözüküyor. En acısından alayım bu arada. Bayağı acı. Ağzıma yaktım. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Biraz daha acı ekledim ama bayağı yaktım. Ve arkadaşlar bildiğin resmen de onun en acı turşusunu yaptım. Daha çok acı ekledim. İnanamıyorum, bu bildiğin canın en acı turşusunu yaptım. Ama en acı turşusu bundan daha çok acılar var ama ben mesela diyorum. Hadi başlayalım. Bu ne biçim gülme? Ortaokul.
Of ya. Yine ders, yine dert. Ya öğretmenim, biz bu konuyu işledik ya. Aman zaten biliyorum bu konuyu.
Hocam cevap C. Zaten bebek oyuncağı bu ya. Öğretmenim, annem öğretmenin eve gelsin dedi. Nasıl şaka ama? <laughs> Bak izle izle, belki bir şeyler öğrenirsin, izle.
Bırak şu hamster'ı da dinle dinle, bir şeyler öğrenirsin eşek oğlum.
Ya anne, uzaktan eğitim farelerde işe yarıyor mu diye deney yapıyorum. Farede işe yararsa eşekte de işe yarar diye. <laughs> Alo Arda, PUBG oynayalım mı?
<laughs>
Şu an uzaktan eğitim alıyorum ama.
Arkadaşlar bir de gizli gizli PUBG oynayalım mı diyor. Resmen bir daha acı turşu. Şu ekşi şeyi daha yemek içmek bile istemiyorum.
Şimdi içinden geçtim oğlum. Bende pem vardı.
Çok acı, acayip acı. Artık 2 tane X yiyeceğim. Artık ikişer ikişer yiyeceğim. Bu da ikinciyi yiyorum. Yanıyorum arkadaşlar.
PUBG PUBG.
Ne yapıyorsun sen orada?
Devam edelim.
PUBG mi dedin?
Hapçi! Dur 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 dur. Temas yok. Temas yok. Biliyorsun korona var ya. <laughs>
Ver şu telefonu.
Dilimin ucunda acısı.
Teneffüs. Anne, teneffüs. Bir kaşarlı tost ısmarlar mısın bana? Bir de ayran.
Ya oğlum niye hep ben ısmarlıyorum ya? Allah Allah, hadi neyse gel.
Geliyorum.
Neyse.
Ama nasıl olsa görmüyor ya. Sakız.
Çıkar şu sakızı ağzından.
<laughs>
Anne ya. Of.
Niye ben gülüyorum ama böyle komik olmaz yani. Bu eşek hane bayağı bir iyi. Birinci, ikinci. Böyle bir acı olmaz. Böyle bir acı yok.
Hocam, Zeki Müren de bizi görecek mi ya?
Çok pis acı.
<laughs>
Annen görüyor mal oğlum.
O ne ya? Anne ya. Kimse yok. Hoca da görmüyor nasıl olsa. Ben kaçayım yavaştan. Ah! O ne lan? Kumanda mıydı o? Görüyor mu lan yoksa?
He, hoca da görüyor he.
Alo Merve. Ya size gelsem de beraber EBA izlesek ha? Ne demek EBA'nı? Ayıp ayıp.
Ah, ah.
Oğlum oku, adam ol, baban gibi eşek olma.
Sağ ol anne ya.
Arkadaşlar bu video bayağı iyi. Şimdi başka videoları aç. Reklam geldi. Sıkıntı yok. Biz hala devam. Bir video yok.
Keloğlan bir gün okula gidiyormuş ama annesi onu çok seviyormuş.
Oğlum okullar 31 Ağustos'ta açılıyormuş.
Yuppi, yaşasın anne. Çok güzel haber ya. <laughs> 31 Ağustos'ta okul açılıyor. Çok güzel haber.
Ama tam olarak açılmıyormuş.
Nasıl yani ya? Açılmıyor mu? Üzüldüm bak şimdi. Niye ki?
Korona var ya evladım.
Korona mı? Ama maskem var benim. Bak.
Zaten gerizekalılar olduğu için hemen ölüyorlar. Ben de
21 Eylül'de gerçekten açılıyormuş.
21 Eylül mü? Tamam ya, tamam, o da olur, o da olur. 21 Eylül de olur. He, tamam tamam. Çok güzel. Yuppi, yaşasın.
Ama senin ne zaman gideceğin belli değilmiş evladım.
Aslında bugün 3. sınıflar 4. sınıflar açıldı. Yani 4. sınıf şu an ana sınıflar, 2.
Anne ya şimdi ben üzüleyim mi sevineyim mi anlamadım.
sınıflar, 3. sınıflar, 4. sınıflar açıldı arkadaşlar.
Sevin ama aşamalı sevin evladım.
Tabii videoyu durdurayım.
Aşamalı.
Tabii 5. sınıflar yani bir de 8. sınıflar açıldı yani bugün. Bugünden itibaren 8. sınıflar da açılıyor. Size tembih edeyim yani.
Aşamalı mı? Dersler ne olacak şimdi anne?
E-ders olacak işte oğlum. EBA TV'den izleyeceksiniz.
EBA TV yaşasın.
Artık arkadaşlar gülesim kalmadı. Turşuları yemeye devam edeyim.
Yuppi. Çok güzel.
Ama henüz program belli değilmiş.
Hayda. Anne.
Ama internette tekrarları varmış.
Tekrarları mı varmış?
Hayır, onlar piknik.
Yuppi.
Tamam. Tamam bekle.
Ya anne, bir şey soracağım. Ben şimdi okula gidecek miyim, gitmeyecek miyim?
Piknik yapacağız onlar. Ne pikniği?
Gider gibi yapıp gitmeyeceksin. Seyreltilmiş şekilde gideceksin evladım. En son öyle dediler.
Seyreltilmiş mi? Ben okulumu özledim ya.
Ne? Öyle mi ağlanır lan?
Eşek. Eşek oğlum. 31 Ağustos'ta okullar açılıyormuş.
Nasıl ya? Nasıl ya? Korona var ya. Olur böyle şey ya. Hasta olurum. Ben gitmem. Ben gitmem okula.
Zaten okula gitmeyeceksin.
Ha bak bu iyi. Yaşasın ya. Daha Stranger Things'i bitirmedim ya.
Ama 21 Eylül'de gerçekten açılıyormuş.
Ya çok erken ya. 21 Eylül olur mu ya öyle şey? Korona var ya. Arkadaşlarıma bulaşır. Bak ben kendimi düşünmüyorum. Öğretmenlerini düşünüyorum anne.
Ama senin gideceğin daha tarih belli değil oğlum.
Ha bak bu iyi, bu iyi. Tabii öyle olmalı zaten ya. Yani ne zaman açılıyormuş okul tam olarak anne?
Bu arada bu videonun yorumuna ne yazarsanız ben onu
İşte ben de bunu tam anlamadım oğlum.
Ha bak bu daha iyi.
gerçekleştirebilirim. Mesela
<laughs>
Ama dersleri EBA TV'den takip edeceksin.
bakkala git arkadaşlar. Şöyle yazabilirsiniz.
Olur mu ya? Korona var ya.
Bakkala gidin.
EBA TV neymiş?
Şunu alın, bunu alın ama pahalı şeyleri alamam.
Bana bak eşek sıpası. Televizyondan korona mı bulaşır? Dersten kaçmak için bahane üretme mal oğlum.
Yani bana şöyle takla at, şöyle takla at yazın.
Vallahi anne, televizyondan korona hariç her şey bulaşıyor ya.
Mesela arkayı dönüp takla atamam ama şu şekil takla atabilirim.
Şiddet bulaşıyor, kötü alışkanlıklar bulaşıyor, ayrımcılık bulaşıyor. Doğru doğru, bir korona bulaşmıyor.
İki şekil takla atabilirim. Bu arada TikTok kanalım var.
Ya yine de açılsın şu okullar ya. Arkadaşlarımı çok özledim.
TikTok kanalım var arkadaşlar. AG Tuna. Oradan da videolar çekiyorum kardeşimle ilgili, değil mi Beyza?
Hı hı.
Evet.
Hoppa, gacılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir Kübra'yı stalkluyorum. Ben netten çiçeğe zıplıyorum.
Bu şarkıyı.
Sonunda sürekli cortluyorum. Gacılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir Kübra'yı stalkluyorum. Ben netten çiçeğe zıplıyorum. Sonunda sürekli cortluyorum. Aa, wow.
Oğlum okullar açılıyormuş okullar.
Niye ki ya? Nasıl ya? Açılmasın daha. Millet aç aç.
Hadi videonun sonunda şu çikolatayı yiyelim be.
Yersiz siyaset yapma mal oğlum. Sen adam ol diye 31 Ağustos'ta açıyorlar işte.
Hadi ya. Ya benim daha bir sürü planım vardı anne ya.
Neymiş planın bakayım?
Yiyeceğim, yatacağım, kalkacağım, gezeceğim.
Anlaşıldı anlaşıldı mal oğlum. 21 Eylül'de açılıyor zaten, 31 Ağustos'ta değil.
Oh, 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 iyi, iyi, ya leli, ya leli, ya leli, ya leli. Bu iyi oldu.
Yani 21 Eylül'de açılsa da seyreltilmiş eğitim olacakmış.
He? Tamam işte anne ya. Beni seyretsinler işte. Beni seyretsinler. Seyredin beni. Alın beni seyredin. Seyredin beni ya. Daha doymadım tatile ben ya. Doymadım.
Of, of.
Seyredin beni.
Yeter ya korona.
Seyredin beni. Seyretsinler beni.
Okulların açılmasını en çok biz istiyoruz valla.
Beni seyretsinler. Anne beni gönderme okula. Beni seyretsinler ya.
Yaktın bizi korona, yaktın korona.
Beni seyretsinler sürekli. Beni seyretsinler. Gönderme anne ya. <laughs> Olur mu anne?
Video bitti. Turşum bitti.
Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.
Bay bay.